Kütahya siyaset camiası sessiz bir acıya tanıklık etti. AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler, annesi Azize Çetin'in vefat haberiyle derin bir yasa büründü ve Ulu Cami'ye akın etti. Sessiz bir çınar daha hayata veda ederken Erenler ailesinin acısını paylaşmak üzere gözler Ulu Cami'ye çevrildi. Cenaze töreni hem sevenlerini hem de dostlarını bir araya getirdi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler, annesi Azize Çetin'in cenaze namazı ikindi namazına mütakip Kütahya Ulu Camii'de kılındı. Cenaze namazının ardından Ahi Erbasan mezarlığında toprağa verildi. Cenaze namazına Kütahya Valisi Musa Işın, AK Parti milletvekilleri Mehmet Demir, İsmail Çağlar Bayırcı, Adil Biçer, CHP milletvekili Fazıl Kasap, Kütahya Eski Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, CHP İl Başkanı Tamer Yenikaya ve yönetimi başta olmak üzere siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin başkanları ile iş dünyası katıldı. Bizler de Erenler ailesine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.